Sevgili izleyicilerimiz, bu haftaki fon analiz videomuzda size serbest fonları anlatmaya çalışacağım. Sizden de yoğun talep var serbest fonlarla ilgili. Hatta dün yaptığımız canlı yayında Ağustos ayı için yatırım fonlarının performansını göstermiştim. İzleyicilerimizden serbest fonların da performanslarını istediklerine dair yorumlar aldık. O nedenle bu videoda hem biraz serbest fonların size kısaca mantığını anlatmaya çalışacağım, hem de Ağustos ayında kategoriler bazında ilk beşteki serbest fonları göstereceğim. E, serbest fonlar nitelikli yatırımcılar tarafından alınabilir. E, nitelikli yatırımcı dediğimiz kişiler de mevduat ve sermaye piyasası araçlarından oluşan portföyünün bir milyon liranın üzerinde e, olan e, kişiler, yatırımcılar. E, kendinizi beyan usulüyle Merkezi Kayıt Kuruluşu'na nitelikli yatırımcı olarak tanımlattığınız zaman serbest fonları alabiliyorsunuz. E, serbest fonların bir kısmı tefası açıktır. Yani kendi bankanızdan alıp satabilirsiniz. E, büyük bir kısmı da tefasa kapalıdır. E, dolayısıyla da fonu çıkartan portföy yönetim şirketinden veya onun e, işte e, dağıtım anlaşması yaptığı banka veya aracı kurumdan e, bu fonları satın alabiliyorsunuz bir hesap açarak. E, şimdi serbest fonlar için özellikle vurgulamak istediğim konu, e, serbest fonlar yatırım fonlarından farklı olarak e, S P K'nın bir takım kısıtlamalarına tabi değiller. Örnek olarak vermek gerekirse bir hisse senedi yatırım fonu e, portföyündeki bir şirkete en fazla portföyün yüzde onu kadar yatırım yapabilir. Ama serbest fonlarda böyle bir kısıt yok. İsterse gidip tüm portföyü bir tane hisse senedine yatırabilir. Dolayısıyla aslında e, S P K'nın özellikle de nitelikli yatırımcılar serbest fonları alabilir der, demesindeki sebep e, küçük yatırımcıyı korumak istemesi. Yani küçük yatırımcı burada e, çok yüksek aslında riskler alarak e, bu tür e, serbest fonlara girdiği zaman büyük zararlar da yazabilir. Bunun önüne geçebilmek için e, daha yüksek meblağlı yatırımcıları e, sadece serbest fonlar alabilmek için e, nasıl diyelim izin vermiş S P K. E, dolayısıyla da e, burada e, özellikle de bu kısıtlar aslında e, küçük yatırımcıyı koruyan kısıtlar. E, fon yöneticisinin e, çok fazla risk almasını önleyici kısıtlar olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında bir de e, serbest fonlar yatırım fonlarına göre daha az şeffaflar. Yani e, örneğin e, fiyatları günlük açıklamak zorunda değiller. Haftalık da açıklayabilirler, aylık da açıklayabilirler. E, portföy dağılımlarını bildirmek durumunda değiller yatırım fonlarında olduğu gibi. Dolayısıyla serbest fonlarla ilgili e, tüm e, bilgi ve belgelere ulaşabilmek bu anlamda her zaman mümkün değil. Yani bunun da bilincinde olarak yatırım yapmanın burada önemli olduğunu tekrar vurgulayalım. E, şimdi e, gelelim e, size serbest fonların Ağustos ayındaki performansını göstermeye. E, burada göstereceğim performanslar sadece TEFAS'a açık olan serbest fonlar için. E, ve e, burada şöyle bir kategorizasyon yaptık. Bir katılım esasıyla yönetilenler, bir de katılım esasıyla yönetilmeyen serbest fonlar. E, ve burada da yine aynı şekilde katılım esasıyla yönetilenleri alt gruplara ayırıyoruz. Alt kategorizasyonlar yapıyoruz. Diğer serbest fonları da yine aynı şekilde kategorize ediyoruz. Bu kategorizasyon İyi Gelir'in yaptığı kategorizasyondur. Fonların e, işte portföylerinde tuttukları menkul kıymetlere göre, yatırım stratejilerine göre yapılmış olan bu kategorizasyonu e, incelerseniz eğer siz de bunlar içerisinden kendinize uygun fonları daha rahatlıkla seçebilirsiniz. Yani kategori anlamında e, size aslında bir anlamda sınıflandırma yaparak kolaylık sağlamaya çalıştığımız bir sistem. E, şimdi bunu da söyledikten sonra şimdi gelelim bakalım e, Ağustos ayında e, en yüksek getirili fonlar kategoriler bazında neler olmuş? E, ilk e, olarak döviz serbest fonları e, buraya çıkarttık. Döviz serbest fonlar e, isminde döviz ifadesi geçen parantez içerisinde. E, sadece döviz geçerse dolar anlamına geliyor. Döviz avro geçerse de euro anlamına geliyor. E, bu fonları e, kendi bankanızdan e, do, dolarla veya euroyla veya Türk lirası olarak satın alabiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında döviz birikimlerinizi değerlendirmek için önemli yatırım araçları, önemli bir alternatif olduğunu düşünüyoruz. Bu fonlar e, portföylerine e, Eurobond koyabiliyorlar, Türkiye'nin çıkartmış olduğu, yabancı hükümetlerin veya şirketlerin çıkartmış olduğu Eurobondları koyabiliyorlar, döviz mevduatı yapabiliyorlar veya ters repo yapabiliyorlar e, veya bunlar yabancı hisse senedi de portföylerine gene koyabiliyorlar. E, şimdi burada listede Ağustos ayında e, aylık getirideki ilk beş fonu görüyorsunuz. Bunlardan ilk sıradaki ve devamındaki bütün fonlar, beş tane fonda Euro ile aslında e, yatırım yapmış olan fonlar. E, bunların bir kısmı mevduat, bir kısmı da Eurobond almış olabilir. İçeriklerine bakmak gerekir. Getirilere de baktığımız zaman yüzde altı ila yüzde yedi civarında değişen Türk lirası bazında getirilerdir bunlar. E, şimdi bu fonlar neden peki ön plana çıkmışlar? Ee, özellikle Euro e, serbest fonların ön plana çıkmasının sebebi Ağustos ayında Euro'nun e, Türk lirası karşısında değerlenmiş olması, değerinin artmış olması. Aynı şekilde dolar da değerlendi ama Euro'daki değer artışı dolara göre yüksek olduğu için burada e, döviz avro fonların ön plana çıktığını görüyoruz sevgili izleyicilerimiz. İlk sırada Garanti Portföy'ün ikinci serbest döviz avro fonu varmış, e, E U N kodlu fon. E, ikinci sırada T E B Portföy'ün T J T'si ve üçüncü sırada da O L A Osmanlı Portföy'ün fonu varmış. Şimdi ben bunlardan ilk sıradaki E U'nun size biraz içeriğini göstermek istiyorum. Hemen e, şuradan sizinle ekranımı paylaşacağım tekrar. Şöyle gelelim. Fon detay sayfamıza girelim.
Evet, şu anda siz de benimle birlikte E O'nun sayfasını görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Şuradan hemen e, fonumuzun e, bir aylık e, getirileri ve diğer getirilerini de gördük. Ben size içindeki e, menkul kıymetlerin ne olduğunu göstermek istedim. Çünkü döviz serbest fonlar hem Eurobond'a hem döviz mevduatı hem de yabancı Eurobondlara yatırım yapabilirler demiştim. Örneğin bu fonumuz çok büyük oranda Türk hükümetinin çıkarttığı Eurobondlara yatırım yapıyormuş. yüzde doksan yedi oranında ve döviz mevduatı da yaklaşık yüzde üç oranında da döviz mevduatı yapan bir fonumuzmuş. Burada gördüğünüz portföy dağılımı iki Eylül itibariyle olan portföy dağılımıdır. Onu da özellikle vurgulayalım. Riskliliğine baktığımız zaman da risk değerinin altı olduğunu, yani yüksek riskli olduğunu görüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi buradan E O'nu gördükten sonra ben tekrar size e, diğer fon kategorimizi göstereceğim. Evet, e, döviz serbest fonları görmüştük. İlk beşi burada sıraladık. Şimdi gelelim hisse serbest fonlara. İsminde hisse senedi serbest fon geçen ve parantez içinde de hisse senedi yoğun fon yazan fonlardır bu fonlarımız. E, bu fonlarımızın tefası açık olanlarında ilk beşteki sıralamayı görüyorsunuz burada. E, bu fonlar hisse senedi yoğun fon oldukları için stopaj oranı sıfırdır. E, serbest fonlar içerisinde stopaj oranı, oranı sıfır olan tek fon kategorisi hisse senedi serbest fonlardır sevgili izleyicilerimiz. Böyle getirilerine baktığımız zaman üç, ilk beşin e, işte dört nokta elli yediye kadar varan getiriler görüyoruz. E, yatırım fonlarına döndüğümüz zaman yatırım hisse senedi fonlarında Ağustos ayında getiriler oldukça düşüktü. Sadece iki fonda pozitif getiri vardı. O da yüzde üç dört civarındaydı hatırlayacak olursanız. Peki bu fonlar nasıl farklılaşmış diye bakacak olursak, bakın bu fonların isminde e, dört tanesi, hatta özür dilerim tabii dört tanesinde de istatistiksel arbitraj yazıyor. Bir tanesi de mutlak getiri hedefli. İlk sıradaki F S beş Foneria portföyü birinci istatistiksel arbitraj e, hisse senedi fonu e, istatistiksel arbitraj yapan bir fon. Ne demek bu? E, spot piyasadaki e, fiyat ile vadeli piyasadaki fiyat arasında oluşan farklılığı e, bir şekilde e, fonun portföyüne yansıtmayı başaran fonlar bunlar. Yani içerisine gene hisse senedi koyuyor ama koyduğu hisse senetlerini vadeli işlemler tarafında da e, fiyat farkı oluşmuşsa eğer orada da V I O P işlemi yaparak bu ikisinin fiyat farkından e, yararlanarak portföyün içerisine getiri yazmaya çalışıyor. Dolayısıyla da aslında özellikle de işte borsanın düştüğü zamanlarda bu tür stratejilerle fon yöneticilerinin güzel getiriler yazdığını geçtiğimiz dönemlerde de görmüştük. Bu tür fonlarımızda da e, getirilerin Ağustos ayında e, diğer yatırım fonlarına, hisse yatırım fonlarına göre yüksek olduğunu görüyoruz. Hemen F S beşin içeriğini de sizin, sizinle paylaşayım. Şöyle yapalım. E, hemen buradan Gene F S beşin bu sefer sayfasına gidelim. Ee, hemen şöyle gösterelim. F S beşi görüyorsunuz. En yüksek getirili hisse senedi fonu, bir arbitraj fonu. Gidelim bakalım gerçekten içerisindeki hisse senedi ağırlığı neymiş? yüzde seksen yedi nokta yetmiş yedi hisse senedi var gördüğünüz gibi ve bakın V I O P işlemi var yüzde on nokta üç. Tabii bu iki Eylül itibariyle aslında bu gün içerisinde günden güne değişiyor bu oranlar. Yani V I O P'un ağırlığını zaman zaman daha yüksek görebiliyoruz. Hisse senedi ağırlığı düşüyor gibi. Ama dediğim gibi spotla V I O P arasındaki e, fiyat farklılıklarından yararlanarak getiri yaratmaya çalışan bir fonumuz olduğunu söyleyebiliriz. Mutlak getiri hedefli fonlarımız da kendisine bir aslında mutlak e, getiri hedefi belirliyor ve bu hedefin üzerine çıkabilmek için aynı şekilde arbitraj fonlarında olduğu gibi spot ve vadelideki fiyat farklarından yararlanmaya çalışıyor. Şimdi tekrar e, buradan size diğer kategori, kategorimizi göstereceğim. Şöyle penceremizi tekrar açalım. Bakalım burada getiriler neymiş? Kısa vadeli serbest fonlar. Burada ilk beş fon demedim çünkü buradaki kategoride zaten sadece beş tane fonumuz var. Yani oldukça az sayıda serbest fonumuz var. Tefası açık olarak işlem gören. Ee, ilk sıradaki fonumuz Hedef Portföy'ün K S A kodlu fonuymuş ve getirisi dört otuz sekiz. Ee, Albatros Portföy'ün P R U'su dört yirmi yedi ve Ak Portföy'ün P U C kodlu birinci kısa vadeli serbest fonu dört yirmi dört. Ee, burada gördüğünüz gibi getiriler aslında para piyasası fonlarının getirilerine oldukça benziyor. yüzde dört nokta iki dört nokta üç civarında. Ee, bunun sebebi de bu fonlar portföylerine e, hem mevduat benzeri ürünler koyuyorlar hem de kısa vadeli bonoları dahil ediyorlar. Yani birazcık daha e, borçlanma araçları tarafına da e, giriyorlar. E, bu fonlarımızda aynı para piyasası fonlarımızda olduğu gibi E, oldukça likit. Aynı gün emir verdiğiniz zaman saat bir buçuğa kadar, iki buçuğa kadar, iki buçuktan sonra paranız hesabınıza yatıyor. Oldukça avantajlı yani e, paranızı eğer böyle bir fırsat için bir köşede tutuyorsanız e, kısa vadeli serbest fonları da düşünebilirsiniz. Ben hemen sizinle K S A'nın da bir e, içeriğini paylaşmak istiyorum. K S A şurada mıydı? Hemen bir bakalım. Eee Hemen K S A'ya gidelim. Şöyle bakalım. Evet. Şu anda zannediyorum ekranımı görüyorsunuz siz de. Evet. K S A'ya geliyorum ve K S A'nın hedef portföyün fonunun içeriğinde neler varmış bir bakalım beraber. En yüksek pay ters repoya ait.
E, finansman bonosu var bakın. Kısa vadeli şirketlerin çıkartmış olduğu, bankaların çıkartmış olduğu borçlanma aracı. Diğer e, kategorize edilemeyen menkul kıymet yüzde yirmi oranındaymış. Özel sektör tahvili, tabii buraya gene kısa vadeli, vadesine kısa süre kalmış olanları koymuş olabilir yüzde sekiz oranında ve mevduata da yüzde altı buçuk oranında yatırmış. Dolayısıyla çok kısa sürede nakde dönebileceğimiz ürünler olarak, fonlar olarak düşünebilirsiniz bu fonlarımızı. Evet, sıradaki kategorimize bakalım. Sıradaki kategorimiz para piyasası serbest fonları. Burada beşin üzerinde fonumuz olduğu için biz ilk beşi gösterdik. Bu fonlarımız aynı para piyasası fonlarımıza benzer. Gördüğünüz gibi getiriler de çok yakın, dört nokta otuzlar civarında. İlk sırada ünlü portföyün U P X'i, Deniz Portföy'ün D C B'si ve FIBA Portföy'ün F S F'sini buradan görebiliyoruz. Bu fonun içeriğini göstermeyeceğim çünkü oldukça e, aşina olduğumuz para piyasası fonları, mevduat ve ters repoya yatırım yapan fonlar. E, bir başka fon kategorimiz serbest fonlarda fon sepeti serbest fonları. Burada da sadece üç tane fonumuz var. FIBA Portföy'ün F S H'si, Ata Portföy'ün A A S'si ve I Z B'de İstanbul Portföy'ün. E, bu fonlarımız genellikle kendi portföy yönetim şirketlerinin kendi yönettikleri e, hem yatırım fonlarına hem de e, serbest fonlarına yatırım yapıyorlar. Dolayısıyla ben çok sayıda e, serbest fonla uğraşmak istemiyorum ama örneğin İstanbul Portföy'ü çok beğeniyorum. Onun serbest fonlarına bir tane serbest fon olarak yatırım e, alarak yatırım yapayım diyorsanız örneğin I Z B'yi tercih edebilirsiniz. Güzel de getirileri var aylık olarak baktığımızda. Buradan devam edelim. Ee, bir de e, herhangi bir kategoriye koyamadığımız diğer serbest fonlar diye sınıflandırdığımız bir kategorimiz var. Burada da e, ilk sırada İstanbul Portföy'ün on dördüncü serbest fonunu görüyorsunuz. I I E getirisi yüzde yirmi yedi nokta sekiz, oldukça yüksek. Q N B Finans Portföy'ün F M G'si gümüşe yatırım yapan bir serbest fonmuş. yüzde yedi civarında getirisi var. Gene bir emtia serbest fonu, Thrive Portföy'ün K F fonu altı nokta dokuz, İş Portföy'ün gümüş serbest fonu beş nokta dört I O G ve FIBA Portföy'ün kar payı ödeyen serbest fonu F B Z'de aylık yüzde beş nokta on altı getiri elde etmiş. Şimdi ben burada size özellikle sık, e, çok sık sorulan I I E fonunu göstermek istiyorum. Tabii siz, e, fon getirilerine baktığınız zaman aylık getiride I I E'nin getirisi çok dikkatinizi çekiyor ve bize soruyorsunuz yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi sekizlik getiri. Bu getiri nasıl yaratılmış? Ee, bu getirinin hani devamı olur mu? Nelere yatırım yapmış diye. Biz de bu fonumuza bir bakalım, sizinle beraber inceleyelim istedik. Ben hemen fonumuzun sayfasını göstereceğim size.
Zannediyorum I I E'miz burada mıydı? Bir bakalım beraber. Evet, sizinle hemen I I E'nin sayfasını paylaşıyorum. Tabii ben üç Eylül itibariyle bakıyorum. Buradaki getirileri iki Eylül itibariyle görüyorsunuz. Benim size verdiğim getirilerse Haziran'ın getiri, şey özür dilerim, Ağustos ayının getirileri. Dolayısıyla hani getirilerde gün farkı nedeniyle e, farklılık görebilirsiniz. Ben hemen fonumuzun sayfasını arıyorum. Evet, I I E'deyiz. Beraber görüyoruz galiba I I E'yi sevgili izleyicilerimiz. Ben de sizinle beraber geleyim oraya. Evet. Ee, <clears throat> bakın aylık getirisi bugün yüzde yirmi yedi nokta altı olmuş. üç ayda altmış iki, altı ayda yüzde yetmiş sekiz, yılbaşından bu yana yüzde yüz iki ve bir yılda da yaklaşık yüzde yüz beş kazanan bir fon I I E. Böyle aşağı doğru geliyorum. Ee, iki bin yirmi üç yılının getirisi yüzde yüz elli iki gibi oldukça güzel bir getiri. Fonumuzun risk değeri beş. Ee, negatif getirili gün sayısına baktığımızda altmış yedi gün negatif getiri yazmış. Yani, e, iki yüz elli günde altmış yedi gün, yani dörtte biri gibi yılın aslında negatif getiriyle geçmiş. Bunu söyleyebiliriz. Maksimum kaybı yüzde sekiz buçuk civarında kayıplar yazmış. Peki portföyüne baktığım zaman ne görüyorum? yüzde seksen dokuzu bugün itibariyle hisse senedi, e, yüzde onu da yatırım fonlarından oluşuyor. Tabii bu iki Eylül portföy dağılımı. Peki portföyünde ne tutmuş diye baktığımızda elimde şu anda hemen bakalım portföy dağılımı. Henüz, e, Ağustos'un portföy dağılımı gelmedi fon yöneticilerinden. Dolayısıyla elimde şu anda otuz bir Temmuz'un fon dağılımı var. E, otuz bir Temmuz'un fon dağılımına baktığım zaman sizinle portföy yöneticimizin raporunu paylaşıyorum. Ne tutmuş portföyünde? O vakitte de yani otuz bir Temmuz'da da hisse senedinin oranı biraz daha düşükmüş. yüzde yetmiş dört civarındaymış. Ve bakalım hangi hisse senetlerini tutmuş. Ee, bakın portföyün yüzde yirmi üç burada, dört de burada, yüzde yirmi yedisi Batı Söke Çimento'ya ait. Batı Söke Çimento'ya portföyün neredeyse yüzde yirmi yedisini koymuş. Bir de Batı Çim, Batı Anadolu Çimento'ya yüzde yetmiş üçünü koymuş. Yani, e, portföyün çok çok büyük bir kısmı iki tane hisse senedinde duruyor. Bunu dediğim gibi, videonun başında da söylediğim gibi serbest fonlar yapabilirler. Buna herhangi bir kısıt yok. Demek ki fon yöneticimiz bu iki hisse senedinde büyük bir, e, potansiyel görmüş. Bu potansiyeli de ay içerisinde, Ağustos ayı içerisinde gerçekleştirmiş, kârı realize etmiş ve aylık olarak yüzde yirmi yedi civarında bir getiri yazmış. Tabii, e, şöyle ben paylaşımı durdurayım, sizin yanınıza geleyim. Tabii burada özellikle yani şunu söylemek istiyorum. Ee, işte fonların getirilerine bakıp böyle yüksek getiriler gördüğünüzde, e, siz de, e, belki bir kısmınız araştırarak, bize sorarak, e, İşte YouTube videolarımızın altına yorumlar yapıyorsunuz. Bu fonda neler olmuş bir inceleyelim diyorsunuz. Bir anlamak istiyorsunuz. Bazı yatırımcılarımız hiç bu şekilde bir inceleme yapmadan direkt çok yüksek getirili diye fonu satın alabiliyor. E, bu çok yanlış bir davranış. Yani fonu muhakkak incelemeniz lazım. Fon yöneticisinin stratejisini biraz anlamanız lazım. Özellikle serbest fonlarda bu çok çok önemli. E, çünkü az evvel gördüğünüz gibi iki tane hisse senedine yatırım yapabiliyor. E, portföy yöneticimizin beklentilerinin aksi de olabilirdi. Bu hisse senetleri e, çok hızlı düşüşler de yaşayabilirlerdi ve çok büyük zararlar da olabilirdi. Ama fon yöneticimizin e, burada tahminleri doğrultusunda gerçekleşmiş ve güzel de bir getiri yazmış. Bu tabii bundan sonra da bu şekilde gidecek ve yine aynı şekilde farklı hisse senetleri bularak bu tür e, getiriler yazacak diye bir tabii ki kural yok. E, ama e, bizim size tavsiyemiz bu fonu takip etmeniz. E, bu fonun içerisinde yine bu şekilde güzel getiriler olacak mı bir süre bakabilirsiniz. Ve buna göre e, bu fonu e, kendi de kendiniz de böyle bir riskle alabiliyorsanız eğer portföyünüze tabii ki koyabilirsiniz. Ama bizim size tavsiyemiz sadece böyle bir fona yatırım yapmamanız. Bu fonun yanına e, biraz daha riski düşürecek, işte altın fonu olabilir, e, para piyasası fonu olabilir, e, başka türlü yine değişken fonlardan ya da fon sepeti fonlarından daha düşük riskli, üç dört risk düzeyine sahip fonlarda koyarsanız eğer, bu fonunuz eğer ileride bir zarar yazarsa diğer fonlardan elde edeceğiniz getirilerle bu zararı kapatma imkanınız olur. Ama tabii ki fon yöneticimiz yine başarılı bir şekilde fonu yönetirse de güzel getirileri portföyünüze yazabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Ben bunu çok önemli bir not olarak söylemek istiyorum. Şimdi buradan geliyorum, kategorilerimdeki getirileri paylaşmaya devam ediyorum. Diğer serbest fonları söyledik. Şimdi geldim katılım tarafına. Katılım tarafında da yine bir e, kategorizasyon yapıyoruz ve aynı şekilde serbest fonlar tarafında olduğu gibi burada da dövizle yatırım yapabileceğiniz katılım döviz serbest fonlar var. Bunların ilk beşinin getirilerini sizinle paylaşıyorum. İlk sırada Z P dokuz var. Ziraat Portföy'ün Akik Katılım Serbest Döviz Avro Fonu. Burada da Euro'nun e, getirisiyle beraber beş nokta yetmişlik bir getiri yaratılmış. Onu K A F takip ediyor. Kuveyt e, Türk Portföy'ün e, döviz serbest fonu. C K S var. İş Portföy'ün birinci katılım serbest döviz fonu. K T T var. Dördüncü sırada üç nokta altmış ikilik getiriyle Kuveyt Türk Portföy'ün fonu. Ve Yapı Kredi Portföy'ün kar payı ödeyen kira sertifikaları katılım serbest fonu Y S L'de üç buçuk getiriyle beşinci sırada yer almış. Bu fonlarımızdan da Z P dokuzu size göstermek istiyorum. Z P dokuzun e, hemen sayfasına gidelim beraber.
Beraber bulalım Z P dokuzumuz neredeymiş? Evet, hemen onun sayfasını açtık. Şöyle ben aşağı doğru portföy dağılımına geliyorum. Bu fonumuzun da içerisinde e, katılım esasıyla yönetildiği için faizli herhangi bir enstrüman yoktur. Kamu kira sertifikaları var. E, bu e, kamunun çıkartmış olduğu devlet tahvillerine benzeyen e, borçlanma araçları gibi düşünebileceğimiz yatırım araçları. Yüzde e, yaklaşık elli yedisi burada. Geri kalanı da katılım hesaplarında, döviz bazlı katılım hesaplarında duruyor yüzde kırkı. Dolayısıyla e, güzel bir dağılım. Yani hem e, e, sabit getirili Eurobond benzeri bir yatırım aracına yüzde altmış oranında yatırım yapıyorsunuz. Hem de döviz katılım hesabına yatırım yapıyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir dengeli dağılım isterseniz böyle bir fonu tercih edebilirsiniz. Katılım esasıyla yönetilen. Evet, e, şimdi devam edelim buradan türlerimize. Ben tekrar diğer türüme geliyorum. Döviz katılım serbest fonların arkasından kısa vadeli katılım serbest fonlar. Burada sadece beş tane fon olduğu için beşini de getirdik. Hatta bir tanesi çok yeni açılmış, bir aylık getirisi bile yok Albatros portföyün. Burada getirilerin de yüzde dört civarında olduğunu görüyorsunuz. Albaraka portföyün kısa vadeli katılım serbest fonu P B K ilk sırada yüzde dörde yakın bir getiri elde etmiş. E, bu fonlarımız da kısa vadeli serbest fonlara çok benzediği için bunların da içeriğini göstermeyeceğim. Para piyasası katılım fonumuzda iki tane var. Bir tanesi P sekiz, bir tanesi de N S A. Onların da getirileri dört nokta on iki ve üç nokta dokuz olarak gerçekleşmiş. E, son olarak da yine bir kategorizasyona sokamadığımız diğer katılım serbest fonlarımız var. Bunlar da ilk beş, e, Garanti Portföy'ün katılım serbest fonu G K H üç nokta doksan dört getiri elde etmiş. Kuveyt Türk Portföy'ün K T R'si var. O üç nokta seksen getiri elde etmiş. Diğer e, üç fon, e, ilk sıradaki üç fonda negatif getiriler var. Dolayısıyla diğer katılım serbest fonlarda sadece iki tane fonumuzun Ağustos ayında pozitif getiri yazdığını söyleyebiliriz sevgili izleyicilerimiz. Evet sevgili izleyicilerimiz, serbest fonların Ağustos ayındaki performansları da bu şekilde. Bundan sonraki videolarımızda serbest fonlara daha fazla ağırlık vermeye çalışacağımızı ekleyerek videomuzu tamamlayalım. Hepinize bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.